Merhaba Bilim Takvimi ailesi. Bugün Türkiye'nin en çok sorduğu uzay sorularını tek tek yanıtlıyoruz. Ay gerçekten insan davranışlarını etkiler mi? Mars'ta mevsimler nasıl oluşuyor? Kara delikler uzayın çöp öğütücüsü mü? Yoksa yanlış anlaşılan kozmik devler mi? Ve en çok sorulanlardan biri: <laughs> uzayda tuvalet nasıl kullanılıyor? Bunların hepsini konuşacağız ama sadece cevap vermeyeceğiz. Aynı zamanda nedenlerini, bilimsel kanıtlarını ve ilginç yan hikayelerini de paylaşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ayın dünyaya gerçek etkileri. Hepimiz biliyoruz, Ay gelgitleri yönetiyor. Okyanus dalgalarının yükselip alçalmasının başrolünde Ay'ın yerçekimi var. Ama işin ilginci, bu etki sadece denizleri değil, karadaki yaşamı da dolaylı yoldan etkiliyor. NASA'nın verilerine göre Ay olmasa dünyanın eksen eğikliği zamanla büyük ölçüde değişebilirdi. Bu da mevsimlerin şiddetle dalgalanmasına ve iklimin kaotik hale gelmesine yol açardı. Düşünün, bir yıl kış sekiz ay sürebilir, ertesi yıl tropikal sıcaklıklar yaşanabilirdi. Ay adeta dünyanın denge çubuğu. Peki insan davranışları? Forumlarda çok tartışılır. Dolunayda insanlar daha huzursuz oluyor mu? Bilimsel veriler bu konuda net bir kanıt olmadığını söylüyor. Ama ilginçtir ki hastane kayıtlarında dolunay gecelerinde küçük de olsa acil başvurularında artış gözlenmiş. Diğer gezegenlerde mevsimler ve zeki yaşam ihtimali. Mars'ta mevsimler var ama bizimkinden çok farklı. Kızıl gezegenin eksen eğikliği dünyaya benziyor. Bu yüzden ilkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi dönemleri var. Ama sıcaklık farkları uç noktalarda. Yazın gündüzleri en sıcak yerlerde bile yirmi santigrat dereceyi görebilirken geceleri eksi yetmiş üç santigrat dereceye kadar düşüyor. Satürn ve Uranüs gibi gaz devlerinde mevsimlerse çok daha uzun. Satürn'de bir mevsim yaklaşık yedi dünya yılı sürüyor. Uranüs'te ise bu süre tam yirmi bir yıl. Yani Uranüs'te doğduğunuzda yaz mevsimi başlayıp hala bitmemiş olabilir. Peki başka gezegenlerde zeki yaşam var mı? E S A'nın Kepler ve TESS verilerine göre Samanyolu'nda yaşanabilir bölgede yer alan milyarlarca gezegen olabilir. Bu bölgeler yıldızlarına ne çok uzak ne çok yakın, suyun sıvı halde bulunabileceği alanlar. Yani evrende yalnız olma ihtimalimiz istatistiksel olarak çok düşük. Şimdi asıl soru şu, onlar bizi bulmadan biz onları mı bulacağız?
Kara delikler ve nötron yıldızları. Kara delikler. Adını duyunca bile ürperiyoruz. Ama kara delikler sanıldığı gibi önüne geleni yutan, durdurulamaz canavarlar değil. Aslında olay ufkuna yaklaşmazsanız size hiçbir zararları yok. NASA'nın Chandra X-ray gözlemevi verilerine göre kara delikler genellikle etraflarındaki maddeyi yavaşça içine çekiyor. Bu süreç milyonlarca yıl sürebiliyor ve evrenin yapısını bozmak bir yana galaksilerin şekillenmesinde kritik bir rol oynuyorlar. Nötron yıldızları ise bambaşka bir hikaye. Bir süpernova patlamasından geriye dönen inanılmaz derecede yoğun cisimler. Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi dünyada dört milyar ton gelir. Bu Everest Dağı'nın ağırlığının yarısı kadar. Eğer elinizde tutabilseydiniz, <laughs> saniyenin binde biri içinde yerin biri yerin bir batardınız. İyi ki bize milyonlarca ışık yılı uzaklar, değil mi? Türk astronot hikayesi.
Three, two, one, ignition, engine full power, and liftoff. Go Axiom three.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı sadece bir uzay yolculuğu yapmadı. Aslında bir ülkenin hayalini gerçekleştirdi. Seçim sürecinde yüzlerce aday arasından sıyrıldı. NASA ve SpaceX işbirliğiyle yoğun bir eğitim programına katıldı. Bu eğitimlerde yerçekimsiz ortam simülasyonlarından acil durum tatbikatlarına kadar onlarca farklı zorlu sınavdan geçti. I S S'te kaldığı süre boyunca mikro yerçekimi ortamında deneyler yaptı. Bu deneyler biyoteknolojiden malzeme bilimine kadar geniş bir alanı kapsıyordu ve dünyaya döndüğünde o manzarayı kelimelerle anlatmak imkansız dedi. Ama biz yine de soruyoruz, o anı bize anlat.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Gündelik uzay gerçekleri. <laughs> Uzayda hayat düşündüğünüzden çok daha farklı. Tuvalet, evet var ama yer çekimi olmadığı için özel vakum sistemleri kullanılıyor. Aksi takdirde sonuçları tahmin edebilirsiniz. Yemek yemek, yerçekimsiz ortamda yiyecekler mideye daha yavaş iniyor. Bu yüzden astronotlar daha küçük porsiyonlarla besleniyor. Kamera, I S S'te çekilen fotoğraflar o kadar net ki dünyadaki profesyonel kameralarla kıyaslandığında fark inanılmaz. Zaman algısı, astronotlar günde tam on altı kez güneşin doğuşunu ve batışını görüyor. Yani bir gün kavramı dünyadaki gibi değil, zihniniz tamamen farklı çalışmaya başlıyor.
İşte Türkiye'nin en çok merak ettiği uzay sorularına hem cevaplar hem de perde arkasındaki ilginç gerçekler. Ama bu hikayeler burada bitmiyor. Çünkü her cevabın arkasında yeni sorular var. Şimdi sıra sizde. En çılgın uzay sorunuzu yorumlara yazın. Belki bir sonraki videoda cevabı burada olur. Beğenmeyi, abone olmayı ve Bilim Takvimi ailesine katılmayı unutmayın. Çünkü biz merak ettikçe evren bizimle konuşuyor. Bir sonraki durak bilinmeyenin ta kendisi.